Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün Minecraft'ta Survival modunu oynuyoruz arkadaşlar. Zaten Minecraft'ta hepiniz biliyorsunuz. Önceden de çektiğim bir oyun zaten. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu seride işte ev yapacağız. Ondan sonra maden falan, yani klasik takılacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Aşırı şanslıyız arkadaşlar. Mesela ben şu tarafta bir yerde doğdum. Arkadaşlar mesela bir sağa baktım ve Nether portalı arkadaşlar. Ondan sonra ben tabii videosunu çekmiştim aslında da şöyle bir olay oldu. Mikrofon kapalıymış sesi. Ondan dolayı o videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Onun dışında daha hiç ağaç kırmadım. Mesela üstüne görüyorsunuz. Sadece şu sandıktan almıştım. Şunları almıştım sandıktan. Tabii onunla ses kaydetmemiş dediğim gibi. Yani kapalıymış mikrofon sesi. Ondan sonra etrafı dolaşmıştım nereye ev yapabiliriz diye. Ondan sonra baktım ses kaydetmiş. Ondan sonra tekrar koydum arkadaşlar sandığa. Arkadaşlar bu arada içerisinden cidden çok güzel şeyler çıktı sandığın. Aşırı şanslı dediğim gibi. Altın kask çıktı. Ateş koruması ikili. Ondan sonra altın bloğu var. Herhalde arkadaşlar bunun 9 tane şey çıkıyordu. Bunu çevirince şöyle 9 tane normal altın çıkıyordu. 2 tane çakmak taşı ve çeliğimiz var. Bir tane obsidianimiz var. Çakmak taşımız ve ateş topumuz var arkadaşlar. Mesela bu Nether portalı cidden aşırı güzel oldu. Mesela zaten speedruncılar falan full kullanıyor. Mesela şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Şu an takmayacağım kaskı. Arkadaşlar o zaman direkt şuradan ağaç kırarak klasik olarak başlayalım. Buradan ağacımızı kırıyoruz arkadaşlar ve kırdık. Yeah. Arkadaşlar bir tane akasya kütüğü geldi. Akasya kütüğünü buradan arkadaşlar getiriyoruz ve çeviriyoruz ve 4 tane tahta çıkıyor. Böyle bir ev yapacağız. Vallahi evimizi bu renkten yapacağız sanırım. Çünkü mecbur bu ağaç var. Tabi ileride mesela şu ağaçlardan da var. Mesela evin alt zeminini böyle yaparız mesela arkadaşlar. Tavuk yumurtası da bulduk. Çok tavuk var buralarda. Yemek için iyi olacak. Orada bayağı da acıktık. Geçmiş olsun. Bal kabağı da var. Tavuk küçük. Vallahi seni öldürmemiz lazım. Elle tavuk öldürüyoruz ya. Nasıl iştir? Tavuk dur, oraya gitme. Tamam tamam. Tamam, fake atıyor. Açlıktan yürüyemiyoruz ki. Daha demin tabii konuşmuştum. Ama mikrofon sesi kapalıymış dediğim gibi. Şu yumurtayı o zaman hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi o zaman bir dakika. Şu tabii tavuk eti için pişirmemiz lazım. Çiğ çiğ yersek olmaz. O zaman hemen dur, hemen yapayım arkadaşlar ya. Hiç eziyet çekmeyelim. Crafting table'ı yapalım öncelikle, hemen şuraya koy crafting table'ı.
Çubuk değil, çubuk değil. Ay, çubuk gerçi, tamam. Kazma yaparız. Balta da yaparız. Hatta şöyle bak arkadaşım, Minecraft taktiği. Tamam, önce şöyle tahta kazmamızı yapalım. Ondan sonra şöyle baltamızı yapalım. Güzel. Şimdi baltayla kıralım şunu. Bir iki tane toplayalım. Ondan sonra direkt taş toplayacağım arkadaşlar. Taşla direkt fırın yapacağız. Yoksa öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Dur şurayı mesela şuradan toplayabiliriz. Doğru. Kömür de var mesela. Bura çok güzel yer arkadaşlar. Bayağı aslında bereketli topraklara gelmişiz. Taş değeri gelişimini yaptık. Öncelikle buradan 8 tane taş toplasak yeter. Çünkü fırın yapmak için arkadaşlar biliyorsun 8 tane taş yetiyor. Tamam, 8 tane taş oldu. Şimdi şu crafting table'a yavaş yavaş gidelim. Hop, tamam. Şimdi kırık taşla şöyle hop yapalım. Fırın. Fırınımızı elde ettik. Fırınımızı koyduk. Bunu koyduk. Ondan sonra bir dakika, şunu yapmamışız. Oo, gece olmaya yavaş yavaş başlıyor. Gece olmaya başlıyor. Ev yetişmez arkadaşlar. Ev yetişmez. Ondan sonra şöyle bir planım var. Bir dakika, onun altı şey miydi? Taş mıydı? Buranın altı böyle kum çıkıyor. Dur o zaman şöyle bir yere. Şuraya o zaman arkadaşlar bir yerleşelim bak, iyi kötü. Piştin mi? Piştin galiba. Aynen. Oh be, yiyelim de şunu. Oh, kurtulduk bari, hızlı koşuyoruz artık. Çabuk çabuk gece oluyor arkadaşlar. Hemen evin yerin altına şey yapacağız. Ev yapacağız. Yani bu şey başlangıç şeyi. Yani yoksa ev yetişmez arkadaşlar. Yani yerin altında bir yaşamımızı sürdüreceğiz. Ondan sonra eve bakarız. Crafting table alalım. Fırınımızı da alalım. Tamam, güzel. Şimdi o zaman şurayı böyle kazalım. Oo, karanlık doluyor bayağı. Meşale yok, meşale. Bir dakika. Aa, dur dur, şey meşalesi yaparım. Odun meşalesi mi ne deniyor ona? Doğal meşale. Onu yaparız. Aynen onu yaparız. Önce şuradan şöyle kazalım. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Çok büyük olmasına gerek yok. Bir fırına crafting table sığacak kadar yeterli de artar yani. Ve aa, geçmiş olsun. Yatak yok. Yatak yok. Ah, hayva yedik. O zaman bir geceyi böyle geçireceğiz. Sonsuza kadar burada. <laughs> Şimdi ne yapıyorduk? Şunu alıyorduk. Sonra bunu böyle koyuyorduk sanırım. Nasıldı? Böyle miydi? Herhalde böyle. Aynen. Tamam. Tamam, meşalemizi yapıyoruz. Sorun yok. Ama şöyle bir selamünaleyküm diyelim. Aa, bir koyun yok mu abi ya? Hadi. Şöyle bir zoomluyorum da tavuk var. Ah, selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Buyurun cenaze namazına. Abi gelmeyin gelmeyin. Abi.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın 1.18.2 sürümünde oynuyorum. En yeni sürümlerinden biri derken velet zombi mi? Yok. Ha, geçmiş olsun. Kaç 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 kaç, her yere spamlanmışlar. Tamam, biz en iyisi bir de bizim evin içine girmiş diyeceğim de. Tamam, bizim ev nerede? Heh, tamam burada. Kapat şöyle. Oha, birinin sesini duydum. Oh tamam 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 tamam. Çok güzel çok güzel. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan geleceğiz. Şunu şöyle yapacağız. Sonra bunu da böyle yapacağız. Hop hadi. Meşalemiz hazırdır. Güzel. Bir tane meşale zaten buraya aydınlatmak için yetiyor. Çünkü küçük bir yer dediğim gibi. Şunu az büyütelim. Tamam şöyle az büyütelim. Mesela şuraya yatak koyardık. Tadından yenmezdi ama maalesef. Siz söyleyin, şey yok, yatak yok. O zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? Sabaha kadar tabii ki burada geçirmek sıkıcı olur. O zaman ne Allah ne verdiyse var. <laughs> Dur dur ben şöyle yapayım mı? Ne olur ne olmaz. Şöyle değil. Böyle. Heh tamam. Taş kılıç. Hadi oğlum. Adamsanız çatışın. Adamsanız gelin lan, bir de altın kask takarım lan. Harbiden. Hadi. Ama acıktık lan bir. Abo bir tane tavuk avlasaydık keşke elimizden. 2 dakika alırım ben. Bak bak. Nasıl avlıyormuş. Selamünaleyküm. Tamam, zombilerle. Bak Creeper lütfen. Bak. Benim evimde patlatan kişi sensin bak. Sizinle hiç işimiz yok. Zombi bir dakika bir dakika. Sen tek yiyor mu bunlar? Tek yiyormuş tamam. Güzel. Hayırdır lan ne kim artist aslında ha? Hayırdır hayırdır. Hayırdır oğlum. Hop ölürsün böyle. Canavar avcısı gelişimini yaptık. Tavuğa tek atıyoruz. Bu bal kabaklarını toplarız. Enderman'den korunmak için ve bal kabağı tarlası yapmak için gayet güzel olur. Gelmeyin. Ya biz niye böyle saat kabasını savunma? Ha. Yeni sürümde yok. Abi. Hop. Allah. Tamam. Haydi bakalım. XP'ye topluyoruz bir yandan. Hop buralarda böyle şeyler var. Biz o zaman kendi evimize doğru gidelim. İki tane tavuk aldık zaten yeter. Şu yumurtadan da bir şey çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. Bak Creeper hayırdır oğlum hayırdır. Patla. Patla adamsan patla. Ama ölürüz ha. Aa, <laughs> ne oldu? Aa, böyle anca bu kadar senin gücün oğlum.
Dur dur, bizim ev neredeydi? Abo yanıyoruz. Bak her seferinde orada yanıyoruz ha. Hop, buradan buradan buradan. Şöyle hop, selamünaleyküm. Kapat şurayı da, oh. Oh be. Ne karanlıktı o. Kurtulduk valla. Şimdi şunu koy. Bu arada odunla sınırlı. Her şey sınırlı şu an. Aşırı sınırlı bir şekilde başladık. Kömürümüz yoktu. Odun kömürü yaptım. Odun meşalesi yaptım. Öyle bir şey deniliyor. Hatta dur, ne deniliyordu lan? Neyse hepsini çevirdik zaten. Zaten onun yapımını da gördünüz. Şimdi bir tane daha tavuk yiyelim. Ver bunları. Tamam, güzel. Artık canımızın reloadlanması gerekiyor diyeceğim. Niye reload? Bir tane çürük et ye. Zehirlen. Abi niye biz hep zehirleniyoruz çürük eti yiyince? Hayır bak, bazen şanslı olursun. Zehirlenmez ama direkt zehirleniyorsun. Tamam, bir şey olmaz. Geçer ya. 18. Tamam. Mesela arkadaşlar, mesela şu kitaba bastığınız zaman neyin nasıl yapıldığını falan gösteriyor. Mesela bak ben hangilerini yapabilirmişim şu an. Diyor ki elindeki malzemenin crafting table yapabilirsin. Çubuk yapabilirsin. Akasya düğme yapabilirsin. Akasya basınç plakası, şalter, altın külçesi. Evet. Bir tane altın blokta arkadaşlar 9 tane altın çıkıyor. Altın blok bu kadar değerli yani. Onlara yine bir şeyler yaparız. Bu arada kaskımız az zarar görmüş. Aa ya, çok güzel kask. Ateş koruması var kaskın. Ateşten az şey yiyoruz yani. Az deme içiyoruz. Bu arada canımıza biraz yavaş yavaş güzelleşiyor. Yine zehirlenme. Ah lan, yine zehirlenme. Neyse canımızı dolduruyor zehir ya. Valla. Tamam, iki kalp kalıyor. Tamam. Artıyor. Ben artık arkadaşlar savaşmayı tercih ediyorum. Vallahi böyle sıkıcı sıkıcı beklersek hem siz sıkılırsınız hem ben sıkılırım. Hatta savaşmayalım. Dur, adam akıllı şuradan odunumuzu toplayalım ya. Harbiden. Bir arkadan gelir vurursa şaşmayın. Ama zehirlenince daha çok acıkıyoruz. Daha çok acıkınca tabii yine şey gerekiyor. Tamam, şunlara parlaklığı arttıralım arkadaşlar sizin için. Hemen parlaklık, hop parlak. Tamam. Parlaklığı çektik arkadaşlar, parlağı. Sen de şunu alsak. Aga be. Tamam. Çıkalım şuradan. Başka kaldı mı? Şurada kaldı da onu çok zor. Neyse. Ben bunu alalım o zaman. O bir tane daha varmış bunun altında, ne güzel. Şunları toplayalım. Yavaş yavaş sabah olsun artık inşallah. İnşallah yavaş yavaş sabah olur. Bu arada sandık arkadaşlar burada dursun ya. Sandığı almayalım. Oo, altın blok vermiş. Bir tane daha 9 tane altın olacak ha, bunu alırsak da. Tabii bunu kırmıyor arkadaşlar. Sakın böyle bir şey denemeyin. Bak tahta kazma altın bloğu kırmaz. Taş kazma da kırmaz. Demir kazma kırarsa kırar arkadaşlar. Onun dışında başka şey kırmaz.
Şimdi o zaman ne yapalım? Şunu da kıralım. Ve zombiyle creeper'ı görüyorum oradan. Hayırdır oğlum, hayırdır lan. Hayırdır oğlum. Hop hop hop, böyle keserler. Bir yandan XP kasıyoruz. Bu bölüm böyle olacak ama yapacak bir şey yok. Canavarlarla full savaşmalı. Lan iki tane blok kırdı. <laughs> O kadar patladı, iki tane tam blok kırdı ya. Oo, 3 tane iskelet, 4 tane iskelet, 2 tane örümcek, bir tane zombi, hatta 3 tane örümcekmiş. 3 tane de sanırım orada creeper, hayır 4 tane creeper maşallah. Kaç, kaç, ölüyorum, ölüyorum, kaç. Çabuk çabuk zigzag taktiği. Ay, bir dakika, bir vurmazsanız lütfen, lütfen please. Hayır oğlum, hayırdır, hayırdır. Ha, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Çabuk al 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 al. Oo, sabah oluyor gibi. Aynen öyle, aynen. Evet, gün doğuyor. Hadi bakalım oğlum. Yanan siz olacaksınız, ben değil. Hop şöyle bunu da yedik mis. Şimdi canımızın dolması lazım. Aynen doluyor. Ama artık şey kalmadı. Yiyecek kalmadı. Ondan dolayı sana sabah oldu mu yani şey yapacağız. Ama videoyu bitireceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle sabah olsun, şunları toplayalım hemen. O tahta kazmayla kırmak da aşırı uzun sürüyor ya. Aslında aşırı uzun sürmüyor yani, bir obsidyen kırmak kadar uzun sürmese bile. Yani yine de uzun geliyor yani. Taş kazma daha pratik. Demir kazma zaten. Elmas kazma maşallah. Mesela arkadaşlar şöyle bir, belki bilenleriniz vardır bu tüyoyu. Altın kazma, yani altın kazma, altın balta falan elmastan daha hızlı kırar. Evet yani gerçekten elmastan daha hızlı kırar. Fakat daha hızlı kırılır yani. Daha hızlı parçalanır. Hızlıca yani dayanıklılığı azdır ama. Azdır ama bayağı hızlı kırar. Ondan altın pek tercih edilmez. Tamam. Böyle geldik. Tamam. Zaten arkadaşlar tamam oldu komple. Evde örümcekler yanmıyor tabii ki de. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki Minecraft bölümümüzde artık şuralara falan gideriz. Bir adam akıllı yerleşim yeri kurarız. Bura bir geçiciydi zaten. Odun toplarız. Madene gidebilirsek gideriz. Onları falan yaparız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.